Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberim. Şu an çekeceğim video harita temizliğine yönelik ve haritamızı full meka ile yapacağız arkadaşlar. Abonelerden bu yönde bir istek vardı. Abonemizin isteği üzerine haritamı full meka ile temizlemeye çalışacağım. Fazla bir üs yok çünkü her akşam harita temizliyorum. Maalesef 24 saat içerisinde topu topu şurada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane gelmiş. Normalde burada en az 15 tane ada olması lazım. Ama 8 tane ada var. Ne yapalım? Sağlık olsun diyelim. O zihin kontrolü var. Güzel. Ha, kıskaç da var. Oo, tamam. Şu kıskacı bir alayım. Buradaki şoku da alayım. Güzel. Ey maşallah. Be. Sürüsüne bereket. Evet, burası kolay. Neden kolay? Mavi heykeli yok. O yüzden kolay. Çok güzelsin. Bak sen sığınakların içerisine lazerci koymuş arkadaş. Hiç sıkıntı değil. Oo, bir sürü piyade de yardıma geliyor. Zihin kontrolü var. Savunmaya yönelik gravürde. En sevdiğim gravür özelliklerinden bir tanesi. Tamam, bitti burası. Piyadeler piyadelere karşı. <laughs> Hey yavrum benim be. Bu kadar. Evet. Adamda hiç mavi heykel yok ama buna rağmen 1938 zafer puanı. Vallahi bravo. Elimize sağlık. Şimdi devam. Karargah nerede? Burada. Güzel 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 güzel. Şimdilik kolay adalar geliyor. Çok güzel. Şu şok atar alayım. Şu cehennemi alayım. Canım sen.
Yani çok fazla bom mayını var. Sığınaklardan birisi bomba atıyor ama. Bir tane meka gitmiş. Sıkıntı değil. Tamam, burası da bitti. Canımız. Hep böyle gel. Hep böyle gel, böyle gel. <coughs> Ay, acele ettik. <clears throat> Su genizime kaçtı. Evet, elimize kolumuza sağlık. Şu küçük bir tane ada gelmiş. Onu da bir alalım. Arada kaynamasın. Küçük adaları ne yapın arkadaşlar? Yok et demeyin. Saldırın. Güzel ödüller alırsınız. Yani ekstra ödüllerden bahsediyorum tabii. Bazen kristal veriyor. Hatta geçenlerde bir tane küçük ada bana 2 tane kristal verdi. Şaşırdım kaldım. Zihin kontrolü var. Evet. Karargahımız nerede bizim? Karargah nerede lan? Ha, buradaymış. Tamam. Şu bir, şu iki. Başka kıskaç yok değil mi? Arkadaş mavilerin bir kısmını ağaçların arkasına saklamış. Solda. Bir kısmını öne koymuş. Güzel. Ne yapalım? Çok fazla mayın var ya maşallah. Mayınları gerçekten güzel dizmiş.
Çok güzelsin be.
Land ahoy!
Lan ne çok asker çıkıyor ya maşallah.
Jolly good! Hurrah!
İşte bu. Bu kadar. Ve bitti burası.
Jolly good! Hurrah!
Küt küt. Canımsın. Güzel bir ada daha. Cehennem var. Simo var. Simo bizim dedeyi öldürür. Dedeyi diyorum. Kahramanı. O yüzden alayım onu.
Splendid!
Olay bu. Çok güzel aslında. Burası da bitti. Küt küt küt. Hadi bakalım. Maşallah. Elimize sağlık. Elimize kolumuza sağlık. Harika. Güzel adalar geliyor. Şaka değil. Reklamı izleyeyim derken <laughs> ama esnada saldırı aldım. Yani. Hey maşallah. En son saldırı, evet arkadaş.
Alalım ödüllerimizi. Güzel saldırmış. Yapacak bir şey yok. Aslında güzel saldırmamış ya. Yani bunun heykelleri de çok iyi değil. Bir tane hasar var, bir tane sağlık var. 2-3 tane gambot var. Onları da tozlamış. Gambotları tozlayarak oynamış. Evet, tamam. En sonunda kime saldırdık? Şuna saldırdıydık. Evet. Kaldığımız yerden devam edelim. Hı, güzel. Oy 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 oy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aha. Önde de var. 9. Oha dur, yukarıda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aşağıda 7, 8, 9. Evet, 9 tane. 9 mavili. Vay. Canımsın. Şimdi o zaman soldan soldan gidelim. Eyvah eyvah eyvah. Ben ne yaptım ya? Boş boşuna enerji harcıyorum ha. Üstte cehennem topu var. En kritik olan o. Hadi harikasınız. Kesinlikle harikasınız. Çek şuraya. Şöyle bir böcek. Kahraman ölmesin. Tamam güzel. Kahraman ölmemiş. Gönder gelsin.
Tamam, bitti bitti bitti. 9 mavi heykel. Harika. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdilik 6 saydık. 9, 11. Evet. 6 tane mavi mi var? Neyse. Kaç tane mavi var tam olarak hesaplayamadık ama sorun değil. Şimdi şuradaki şok atarı almam lazım. Şok atarlar sıkıntılı. Rahat hareket ettirmiyor. Evet. Güzel. Şok atarı aldıysak. Aha. Yapma gözünü seveyim. Vay arkadaş.
Jolly good, hurrah!
Ya ben ne güzel sağa kaçacaktım ya. Kendi haline bıraktık bakalım. Hadi bakalım.
Tamam. Kahraman sayesinde bol bol asker üretiriz. Sıkıntı yok. İşte burada seçilen kahraman da önemli. <laughs> Evet. Good, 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 good. Elimize sağlık vallahi. Haritayı tertemiz ettiler. Daha doğrusu adayı. Kendi hallerine bir bıraktık. Güzel. Kıskacı sonradan fark ettik. İki tane şoku atmak, şok atarı almak yerine kıskacı alırdım. Neyse. Sonuç itibariyle bitti mi bitti. Burada da arkadaş mavileri var. Ağaçların arkasına saklamış. Ağaçların arkasına saklayınca ne oluyor acaba bilmiyorum. Tamam. Şu arkadaki şok ateşleyicisini alayım. O çok rahatsız edecek beni. Aha. Dur. Yanlış oldu. Geri gel. Adamda modifiye var. O zaman şu şokları almam lazım. Evet. Tamam. Şimdi oldu. Modifiye olunca maalesef
Splendid.
proto silahlara yaylım işlemiyor. Şimdi bu arkadaş bir tane kalkan almış, iki tane şok ateşleyici almış, bir tane de jeneratör almış. 4, 5. Proto nerede acaba?
Tamam, burası da bitti. Oldu da bitti maşallah diye. Nazar değmez inşallah. Hadi bakalım. 16 dakika kalmış. Vay vay vay, çok hızlı olmam lazım. Bir tane ada var. İyi. Bir tane ada kalmış zaten. Saldır. Yine modifiye işi var. Eyvah eyvah eyvah. Buraya sıkıntı. Hakikaten sıkıntı. İki tane kıskaç var. Buraya meka, ya full meka olmaz. Valla buraya meka zor. Deneriz. Yani şu kıskaçların birini mutlaka almam lazım. Ama 1, 2 canları da çok değil aslında da işte modifiye kullanıyorlar vicdansızlar. Bakın gördüğünüz gibi o kadar enerjiye rağmen inmedi. En azından bir tanesinden kurtulduk. Ne diyelim.
Embarking.
Enerji de bitti. Hadi bakalım. Buyur buradan yak.
Welcome back. Jolly good. Hurrah!
Lan cehennem topu var. Arkadaş. Hadi enerji gel. Güzel. Biraz asker basalım ya. Oo. Güzel oldu. Canımsın. Ucuz yırttık. Hakikaten ucuz yırttık. Bir kişi daha gelmiş. Ulan ne modifiyeymiş be arkadaş ya. Ne modifiyeymiş ya. Bari şu şokları alayım. Hı. Güzel. Sıkıntı yok. Çok güzelsin, sıkıntı yok. Aha, kahraman ölmüş. Kesin Simo vurmuştur ha kahramanı. Kesin Simo patlatmıştır benim kahramanım. Heh, şimdi de tökezledik kaldık. Tamam. Simo'yu alalım ya. Arkadaş. Nesin sen böyle?
Tamam. Hadi bitti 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 bitti. Oldu da bitti maşallah. Oy, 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 oy. Elimize kolumuza sağlık diyelim. Böyle bir bakalım. Evet, 118'i görmüşüz. Haritamız tertemiz olmuş. Full meka saldırısı. Haritayı tertemiz ettik. Videomuz da burada son buldu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.